İyi günler. Bugün 28.02.2021. Tekrar bahçemizdeyiz. Ufak tefek işlerimiz var. Onları yapacağız. Ağaçların etrafını falan donatıyoruz. Kepçe çağırdık. Birazdan gelecek. Bahçenin içerisinde tasfiyesi yapılması gereken yerler var. Orayı yapacağız. Ondan sonra da traktörle bu dönemdeki ekimlerimiz için toprağı hazırlayacağız. Puluk vuracağız. Toprağı havalandıracağız. Bugün bu işlemlerimizi yapacağız. İyi seyirler diliyorum.
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. I remember the ocean. Memories die out too hard. But we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Şimdi bir çam ağacı ekmiştik geçen hafta. Onu bir inceleyelim. Şöyle bakıyoruz. Evet, şuradan fideleri çıkmaya başladı. Biraz kendini genişletmiş de. Rengi de güzel. Şuralara da ektiğimiz güller var. Onlar da yavaş yavaş yan taraflarından kırmızı kanatlar, yapraklar çıkartmaya başladılar. Şurada görüyorsunuz o kırmızılığı. Şu ileride bir kol olacak ve uzayacak. Bunlar güllerin canlı olduklarını gösteren emareler. Şunda da var. Burada da var. Görüyorsunuz en üstteki kırmızılık. Biraz fazla su verdik. Şuna bakıyorum. Evet. Bunda da var emareler. Şu kırmızılık onun canlılığını gösteriyor. O da yeterli zaten. Ama bu ileridekinden pek ümitli değilim. Sanki kurumuş gibi gözüküyor. Ona bir bakalım. Evet, şu. O da gerçi hafiften kurtulacakmış gibi oluyor. Bu dibinde gördüğünüz beyazlıklar yumurta kabukları, bitkilerin kalsiyum ihtiyaçlarını karşılar diye düşündük. Şu da güzel bir çiçek çıkartmış. O haftaya büyür artık. Onun da çekimini yapar size gösteririm.
Evet. Gülü seven dikenine katlanır misali. Birkaç defa elimize diken de battı. Şunu da gördünüz. Evet, videomuza devam ediyoruz.
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing
Şimdi bir çileklerimize bakalım. Çilek ekmiştik geçen hafta. Evet. Bunlar da çileklerimiz az miktarda ama yine de güzel gözüküyorlar. Çeşit olsun diye ektim. İleride onları çoğaltacağım. Şimdi geçen yaptığımız kapının eşiği çok yüksekti. Araç içeri girmiyordu. Onu toprakla destekledim. Üzerine biraz da çakıl ektim. Ondan sonra üzerinden araçla birkaç defa geçtikten sonra aradaki meyli aldım. Artık araç rahatlıkla içeri girebiliyor. Bu gördüğünüz alana da ileride soğan ve sarımsak ekmeyi düşünüyorum. Şimdi arazinin içerisinde şöyle bir ilerleyelim. Yukarıya doğru gidelim. Bunlar labirent şeklinde yaptığım gül oyukları. Suyu yukarıdan bırakıyorum. Su dolana dolana aşağı kadar gidiyor. Şu gördüğünüz otlar falan, ilerideki yamukluğu falan birazdan kepçe gelecek. Buradan alacağım bu yüksek yerden toprağı ta o köşeyi gördüğünüz ilik olan köşeye toprağı bırakacağız. Dolduracağız orayı. Şuradaki meyli de asgari seviyeye indireceğim. Evet, kepçemiz geldi. Gerekli direktifleri verdim kendisine. Tam arazinin ortasının biraz gerisinden yüksek olan yerden toprağı alacak. Şöyle burnunun ucuyla hem tasfiyesi olacak hem de arka taraftaki çukuru dolduracağız böylelikle. Hem de bir nevi çapalama yapmış olacağız. Tabii bu araçların gücü inanılmaz. Bir tanesi yüzlerce kişinin işini yapıyor. Bazen insan düşünmüyor değil. Bunlar olmadan ne kadar zamanda ne kadar iş gücü ortaya çıkar diye. Tabii bunların ne pozitif yönleri olduğu kadar negatif yönleri de var. İşsizliğin en büyük sebeplerinden makineleşme. Bahçemizle alakası olmadığı halde o konuya girdik.
Şuradan alıyoruz ve götürüyoruz. Toprağımızın renginden anlaşıldığı gibi verimli bir toprak, humuslu bir toprak. Burayı bitirdikten sonra traktör getirteceğim. Traktör de bekliyor hazırda. Birazdan onunla da düzelttiğim yeri süreceğim, havalandıracağım. Ondan sonra bu olaya pulluk diyoruz, pulluk vuracağız. Ondan sonra da bir kültivatör çıkan toprağı, parça büyük toprakları küçültmek için. Yaklaşık 15-20 gün sonra da patlıcan, domates, biber için eşikler hazırlayacağız. Onları elle, kürekle yapacağız. Şimdi bunu yaptıktan sonra, bulduktan sonra toprağı, eğer şansımız yaver giderse, bir yağmur da yağarsa toprağı yumuşatıp genleştirecek. Şimdi kepçe işlemi bittikten sonra traktör işlemine geçeceğiz. Traktör işleminde görüşürüz.
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could.
Evet, traktörümüz geldi. Traktörümüz 1983 model bir tane Ford. Bunlar da bu yıl bayağı değerlendi. Bizim komşumuzun. İçine mazotunu koyduk, rica ettik. Sağ olsun bizi kırmadı. Üzerindeki benim abim, eski şoför. Traktörden iyi anlar. Bunu da bir tek o sürebilirdi zaten. Şimdi arazinin başından başladık. Ortasına yakın bir yere kadar, yani çam ağacımızın bulunduğu yere kadar getireceğiz. Bu da bizim için yeterli bir mesafe. Zaten hobi olarak ekeceğimiz için pek alanın fazla büyük olmasını istemiyoruz.
Fazla alan fazla emek ister. Biz de hafta sonları yalnız gidebileceğimiz için, her gün orada olmayacağımız için önümüzdeki alanı elimizden geldiği kadar kısıtlı ve küçük bir seviyede kullanmaya özen gösteriyoruz. Tabii bizim bahçe dar olduğu için traktör manevralarında bazı aksaklıklar oluyor. Onun için bir ileri bir geri manevralarıyla yapacağız bu işi. Toprak tahminimden daha yaş çıktı. Yani nem yaklaşık 40-45 santime kadar nem var. Bu yılki yağışların azlığından şikayet ediyorduk ama bayağı da nem aşağıya doğru girmiş. Çünkü yaklaşık 40 santim puluk yerin altına giriyor. Orada bile ıslaklık var. Bu işlem yaklaşık bir yarım saat falan sürer. Bu işlem bittikten sonra da size bitmiş halini göstereceğim. Bu işlem bittikten sonra da zaten akşam olmak üzere bugünkü işlemlerimiz bitecek. Şimdi traktörün burayı bitirmesini bekleyip en son işlemleri de size göstereceğim.
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Evet, son defa geri gitti ve ileri gelecek. Bitiriyoruz. Tabii traktörümüzün önündeki korkuluğu da görüyorsunuz. Onu da ağırlık sistemini destekleyici bir alternatif olarak eklemişler. <laughs> İçine kum doldurmuşlar.
Şimdi bu sürümden sonra yaklaşık 300 metrekarelik bir alanı kaldırmış oluyoruz. 300 metrekarelik bir alan da baya büyük bir alan yani domates, biber, patlıcan için insanlar kaldı ki 60-70 metrekarede ekip biçiyorlar. Bu bile aslında çok fazla ama yine de yapacağız. Şu görmüş olduğunuz otları çıkartan abim, şimdi bu otlar zararlıymış. Evet, arazinin son hali, sürülmüş hali. Şimdi bundan sonra bir kültivatör olayımız var birkaç gün sonra. O zaman o işlemlerle de sizle beraber olacağız. Görüşürüz.
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest sea.